Merhaba sevgili dostlar. İlk sorumuzla başlıyoruz. Test, test bir ve birinci sorumuz. Bakalım ne diyor? Bu metinde aşağıdaki kavramlardan hangisi tanımlanmıştır diyor. Bakalım neyden bahsediyor? Kelime olarak bir şeye gücü yetmek, biçimlendirmek, planlamak, ölçü ile yapmak, kıymetini bilmek, mukayese etmek anlamına gelir. Terim olarak ise Allah'ın sonsuz ilmi ve kudretiyle evrende olmuş ve olacak olan her şeyi takdir etmesidir. Yine varlıkları istediği şekilde ve biçimde yaratması, insanları özgür iradeleriyle yapacaklarını Allah'ın önceden bilmesi ve düzenlemesi anlamına gelir. Sizden istediğim şu son cümleye iyi odaklanmanız. Yine varlıkların istediği şekilde ve biçimde yaratması, insanların özgür iradeleriyle yapacaklarını Allah'ın önceden bilmesi ve düzenlenmesi anlamına gelir. Allah'ın yapacaklarımızı veya başımıza gelecekleri insanın yine iradesiyle, bir yandan da cüzi iradesi yani küçük iradesiyle yapacakları Allah'ın daha önceden bilmesine, bizim alnımızdaki yazıya biz ne deriz? Kader deriz. Cevabımız B seçeneği. Tevekkül, Allah elimden geleni yaptıktan sonra Allah'a sığınmaktır. Kaza ise Allah'ın kaderi yaz, yazdıktan sonra bu kaderin gerçekleşmesidir. İrade ise insanın elinde olan bilerek ve isteyerek akıl ve mantıkla yapabildiği güçtür. O yüzden burada şurada özellikle B seçeneğimizden bahsediyor. Cevabımız B. Evet, ikinci soru. Diyor ki kelime olarak hükmetmek, emretmek, yaratmak ve gerçekleştirmek anlamlarına gelir. Terim anlamı ise ezelde bilinen ve takdir edilen şeyin zamanı ve yeri geldiğinde Allah tarafından yaratılması demektir. Bunda neyden bahsediyor? Aslında Allah'ın, hani bizim alnımızda yazan neydi? Kaderdi değil mi? Kaderin olmuş haline denir. Yazılan, önceden Allah'ın bir şeyleri bilmesi ve bunu yazması kaderdir. Bu yazılan kaderin ortaya çıkması, zuhur etmesi, yani e, gerçekleşmesine ne deriz? Kaza deriz. O yüzden cevabımız A seçeneği. Ö S Y M bu kader ve kaza konularına önem verir. Hatta ilk öğrenmeniz gereken kelimeler bunlardır. Bunları unutmayalım. Su yüz derecede kaynar. Kuralı kader kavramını ifade ederken yüz dereceye ulaşan suyun kaynaması da kazadır. Bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerin hangisi kaza olarak nitelendirilmektedir? Hangisi kaza? Yani yüz derecede kaynar kaderken yüz dereceye ulaşmış haline, gerçekleşmiş haline kaza diyoruz. Bakalım. Kanunlara uymak gerekir. Bir şey gerçekleşmiş mi? Hayır. Bir kuraldan bahsetmiş. Bunu zortingen yapıyoruz. Yarın Ankara'da olacağım. Yine yarından, gelecekten bahsediyor. Gerçekleşmiş mi? Hayır. Bunu da zortladık. Dün okullar tatil edilmişti. Bu sene takdir belgesi almalıyım. Bu sene takdir belgesi almalıyım. Demek ki <clears throat> daha takdir belgesi almamış gençler. Almalıyım diyor. O zaman bunu da zortladık. Dün okullar tatil edilmişti. Yani yaşanmış ve bitmiş sessizce. Dün olmuş. O yüzden cevabımız Ceyhan. Her şeyi yaratıp ona bir nizam, yani bir düzen, bir uyum veren ve mukadderatını tayin eden Allah yüceler yücesidir. Yani diyor ki Allah her şeyi bir düzene göre yaratmış, bir uyuma, bir kurala göre yaratmış diyor. İşte zaten aslında ağzına kaçırdım cevabı. Biz buna ne diyoruz? Dünyayı yani evreni yaratan Allah bir düzene göre yaratmış. Yani evrensel ya da evrendeki düzen deriz. Buna düzen demez de Ö S Y M ne der? Nizam der. Bununla da karıştırmayalım. Cevabımız D seçeneği. Gökten bir ölçüye göre, yani bir düzene göre, bir kurala göre, bir bilinene göre suyu indiren odur. O kimdir? Allahü Teala'dır. Biz onunla kupkuru ölü bir memlekete hayat veririz. Yani kupkuruyken gökten yağmur indiririz ve hayat veririz. Su hayattır. Hangisi olamaz diyor. Ee, ölçü, altı çizili kelime hangisi? Ölçü. Ölçüye göre, ölçü hangisine göre olamaz diyor. Pardon, şunu şöyle aldım. Ölçü. Ölçü nedir? Düzen değil midir? Bir nizam değil midir? Bir aynı zamanda neye göre? Bir dengeye göre tartı, ölçü, denge değil midir? Bir ahenk değil midir? Bunlardan hangisi var? Denge var, düzen var, ahenk var ama rastlantı nedir? Tesadüfen ortaya çıkmış. Hayır, bizim dinimize göre tesadüfen değil. Bir ölçüsü, bir nizamı vardır. O yüzden cevabımız D seçeneği. Aşağıdaki ayetlerden hangisi bu düşünceyle ilişkilendirilemez? Hemen ilişkilendirilemez denince altını çiziyorum ya da yuvarlak içine aldım. Ne diyor e, parçada, paragrafta, cümlede? Evrende var olan her şey Allah'ın yaratmasıyla oluşmuştur. Bu yaratma planlı ve ölçülüdür. Asla ve asla tesadüfi değildir. Yapılmıştır, planlanmıştır. Bunun içinde yüceler yücesi tek Allah akıl edebilir bunu. İnsan aklı bunu eremez. Hangisi ilişkilendirilemez? Bakalım, biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık. Zaten birebir aynı cümleler. Allah'ın bir ölçüde yaratmasından bahsediyor. Doğru.
Güneş ve ay bir hesaba göre, yani bir ölçüye göre, e, güneş kendi etrafında dönmesi, işte dünyanın dönmesi, ayın e, dünyanın uydusu olması, bunların hepsi bir ölçü, gecenin gündüzü olması, tesadüf olması zaten aklen mümkün değil. Bu da doğru. Hiçbir günahkar başka bir günahkarın yükünü yüklenemez. Tamam, bu Allahü Teala'nın bir sözü Kur'an-ı Kerim'de geçiyor ama bir ölçüyle mi alakalı? Hayır. Kimse kimsenin, her koyun kendi bacağından asılır diyor. Diğerine de bakalım, yine de dursun. O geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı yaratandır. Her biri bir yörünge üzerindedir. Dünyanın yörüngesinden bahsediyor değil mi? İşte bu yörüngenin hepsi Allah'ın e, takdiriyle, Allah'ın ölçüsüyle olmuştur. O güneş, ay hepsi görüyorsunuz işte e, coğrafya dersinden, işte diğer derslerin hepsinin bir ölçüsü olduğunu görüyorsunuz değil mi? Burada da ölçüden, dengeden bahsetmiş ama C seçeneğinde böyle bir bahsetme olmadığı için cevabımız C. Bu metinde Allah'ın sıfatlarının hangisine değinilmemiştir diyor. Hemen altını çizdim. Bakalım metne. Kader ve kazaya iman Allah'ın bilgisinin sonsuz olduğunu, her şeyi kuşatan bir iradesinin bulunduğunu ve onun kudretinin bütün varlıklardan üstün olduğunu kabul etmektedir. Bu yönüyle kader ve kazaya iman Allah'a iman etmenin doğal neticesidir ve İslam'ın inanç esaslarındandır. Yani Allah'a iman etmenin kader ve kazaya iman etme aynı zamanda Allah'a iman etmektir diyor. Buna göre hangisine değinilmemiştir? Bakalım. Tek tek gidiyorum. Allah'ın bilgisi. Allah'ın bilgisi nedir? Hangi sıfatından bahseder? Allah'ın bilim, yani ilim sıfatından. Hatta diğerlerini farklı renkle alayım. Sonsuz olduğu, bak ilim dedik. Bunu eledik. Devam ediyorum. Devam ki. Sonsuz olduğunu, bakalım, her şeyi kuşatan bir iradesi olduğunu, zaten direkt irade sıfatı ortaya çıkıyor. İrade, bunu da eledik. Devam ki. Bulunduğunu, onun kudretinin bütün varlıklardan üstün olduğunu direkt zaten aslında cevabı vermiş. Kudret, güç anlamında, güç de diyebilir. Burada kudret sıfatı, bakın cevap çıktı. Peki diğerinden bahsetmiş mi? Semi'den bahsetmiş mi? Bahsetmemiş. Semi neydi? Allah'ın, bunu unutmayın, her şeyi işitmesi, sema, içinizde sema varsa isminin anlamı bilir. Sema, işitmek, seslenmek, tamam mı? Buradan aklınıza gelsin. Allah'ın her şeyi işitmesi anlamına gelir ama bundan bahsetmemiş. Cevabımız Bursa'nın B'si.
Delikanlı, sana bazı şeyler öğreteceğim. Allah'ı gözet ki Allah da seni gözetsin. Allah'ı gözet ki Allah'ı daima yanında bulasın. Bir şey istediğinde Allah'tan iste. Yardıma muhtaç olduğunda Allah'tan yardım dile. Şunu bil ki bütün insanlar sana fayda vermek için toplansa Allah'ın takdiri dışında sana faydalı olmazlar. Ayrıca bütün insanlar sana zarar vermek için toplansa Allah'ın takdiri dışında sana hiçbir şey, şeyde zarar veremezler. Bu konuda kalemler kaldırılmış, karar verilmiş, sayfalar kurulmuş, hükümler kesinleşmiştir. Bu hadis aşağıdakilerden hangisiyle yakından ilişkilendirilir? Kader inancı, yardımlaşma, toplumsal yasalar, özgürlük ve sorumluluk. Yani diyor ki sen Allah'ı gözet, Allah da sana yardım etsin. Sen Allah'ı e, bak ne diyor? İnsanlar sana fayda vermek için toplansa Allah'ın takdiri dışında sana faydalı olmazlar. Ayrıca yani her şey Allah'ın takdiri dışında, takdiri içinde gerçekleşir. Onun takdiri dışında bir şey istesen de olmaz diyor. Bu neyden bahsediyor aslında? Her şey Allah'ın bilmesi, her şeyin Allah'ın haberi olması. Bu aslında ne inancıydı? Kader inancıydı. Bu kader inancını kafamıza güzelce oturtturuyoruz. Cevabımız Ankara'nın A'sı. Bu ayetlerden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Bakalım. Biz yeryüzünü bir döşek, dağları da onun için birer kazık kılmadık mı? Yani misal veriyor, örnek veriyor. Sizin için yeryüzü bir döşek, dağları da onun için birer kazık kılmadık mı? Sizi çift çift yarattık. Yani hem kadın hem erkek yarattık ki birbirinize çift dost olasınız, birbirinize e, uyumlu olasınız diye. Uykunuzu dinlenme vakti kıldık. Yani geceyi yarattım ki sen, sen dinlenesin diye. E, geceyi de bir örtü yaptık. Gündüzü geçim sağlama vakti kıldık. Üstünüz, üstünüze yedi kat sağlam gök bina ettik. Ve sonradan araştırılıyor ki yüzyıllar, asırlar sonra araştırılıyor ki yedi kat gerçekten gökyüzü var. Yedi kat katman var. Par- parlak ışık veren güneşi var ettik. Taneler, bitkiler ve ağaçları sarmaş dolaş bahçeler yetiştirmek için yoğunlaşmış bulutlardan bol yağmurlar indirdik diyor. Bu ayette hangisi çıkarılamaz? Bakalım. Allah insan için birçok güzellikler var etmiş. Evet, bunların hepsi bir güzellik değil mi? Doğru. Allah yarattıklarını insanın hizmetine vermiştir. Gençler, bu dünyada yaratılan her şey e, tamam diğerleri de bir canlı ama hepsi aslında insana hizmet ediyor. En değerli varlık bu dünyada insandır. O yüzden bu da doğru. Allah evrenin düzenini korumayı insana vermiştir. Haşa insan ne ki küçücük bir insan koca evrenin düzenini, evin düzenini, kendi evinde düzenini toplayamazken koca evreni nasıl biz yapalım? Bu sadece yüce Allah'ın kudreti gücüne bağlı. O yüzden bu zorladı. Allah evreni ve içindekileri mükemmel bir şekilde yaratmıştır. Evet, burada zaten güneşi, ayı Allah dışındaki kimse yaratamaz. O yüzden cevabımız Çorum'un C'sidir.
Allah evreni mükemmel bir geometriye göre yaratmıştır. Bu sözde anlatılan konu konuya aşağıdaki ayetlerin hangisi örnek verilebilir? Sondan başlayalım. İman edip salih amel işleyenlere gelince halkın e, en hayırlısı onlardır. Burada bir ölçüden, bir geometriden, bir düzenden bahsetmiş, mükemmellikten bahsetmiş mi? Hayır. Dinde zorlama yoktur. Artık doğrulukla eğrilik birbirinden ayrılmıştır. Burada da bahsedilmiyor. Allah'ın sana iyilik yaptığı gibi sen de insanlara iyilik yap. Bir düzenden ı-ı, bahsedilmiyor. Biz gerçekten insanı en güzel biçimde yarattık. En güzel düzende yarattık. O yüzden cevabımız Ankara'nın A'sı. Bu metinde aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır? Öğretmen derste şu ayeti okudu. Allah'ın göklerde ve yerde bulunan şeylerin hiz-, şeyleri hizmetinize verdiği nimetleri, nimetlerini gizli ve açık olarak önümüze bolca serdiğini, serdiğini görmez misiniz? Lokman suresi yirminci ayette Allah'ın mükemmel bir düzeni var. Bu düzenini önünüze seriyor, size bir sürü nimetler veriyor. Sen bunu görmüyor musun diyor aslında. Sana soru sormuyor değil mi? Senin düşünmeni sağlıyor. Daha sonra Allah'ın insanın yararına yarattığı bal nimetini şu şekilde bahsetti. Bal kas yorgunluklarını giderir, öksürüğe faydalıdır, yaraları ve kesikleri iyileştirir, sindirim sistemine faydalıdır. O mis gibi bal canım çekti. Buna göre hangisi vurgulanmıştır diyor. Bakalım. Evren ve içindekiler sonlu olarak yaratılmıştır. Evet, sonlu olarak yaratıldık hepimiz ama bundan bahsediyorum. Hayır, bu Zortingen. Allah insanın faydasına birçok şey yaratmıştır. Evet, mesela bal, balın faydalı, faydalı olduğunu anlatmıştır. Aslında cevap çıktı. Diğerlerine de bakalım. Allah'ın nimetleri sağlıkta kullanılmaktadır. Ama asıl vurgulanan bu değildir. Bunu da geçtik. Bal arıları yaratılmış en güzel varlıklardır. Bundan da bahsetmemiş. O yüzden cevabımız Balıkesir'in B'si. Allah evreni mükemmel bir uyum, düzen ve ahenk içinde yaratmıştır. Aşağıdakilerden hangisi örnek gösterilemez? Bakalım. Dünyada yer çekim sistemi olması Allah'ın bir e, mucizesidir değil mi? Her yer çekimi olmasaydı uzayda birimiz bu tarafa birimiz bu tarafa uçardık. Doğru. Dünyada mevsimlerin meydana gelmesi. Ee, biz dört mevsimde yaşayan bir ülkeyiz ve dört mevsimde farkındayız, tadıyoruz. Ve bu mevsimler hepsi bizim bir yararımıza değil mi? Yoksa sadece yaz olsaydı e, akarsular kururdu. Sadece kış olsaydı hepimiz donardık değil mi? Bu da doğru. Ee, dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi, bu da bir düzen. Hiçbir zaman demiyor ki benim canım sıkıldı ben de biraz şu yandan yandan gideyim demiyor. Hep aynı düzende gidiyor. Bu da doğru. Dünyada doğum oranları bölgesel olarak değişmesi, hayır, bu bir düzenle alakası yok. Bu insanların aslında iradesiyle alakası var. O yüzden cevabımız Diyarbakır'ın D'si.